TÜRKİYE EKMEK ÜRETİCİLERİ FEDERASYONU Genel Başkanlığınız döneminde yaptığınız hizmetler nelerdir?
Benim ismim Murat Kavuncu. İş adamıyım. Aynı zamanda Ekmek Üreticileri Federasyonu Genel Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Türkiye'de 2000 yılından itibaren ben Murat Kavuncu olarak Anadolu Ekmek Gıda İç ve Dış Ticaret Sanayi Limite Şirketi'ni kurdum ve ona mütakip olarak da Çukurova İç ve Dış Ticaret Şirketimizi oluşturduk. Bu sebeple itibariyle de biz Türkiye'deki ekmek ve fırıncılık sektöründe faaliyetlerimize başlamış olduk. Ve daha sonra Türkiye'deki fırıncılarımızla tanışma fırsatımız oldu. Marmara bölgesindeki fırıncılarımızla ve Bursa'daki yapmış olduğumuz ticarette de Bursa'daki fırıncılarımızla ve ekmek üreticilerimizle tanışma fırsatımız oldu. Ve piyasaya ve ticarete girdikten sonra Türkiye'deki fırıncılığın ne durumda olduğunu, ekmekçiliğin ne durumda olduğunu, Türkiye'deki üretilen buğdayın, Anadolu buğdayının ve Türkiye'deki üretilen ekmeklerin ne aşamada olduğunu biz ticaret faaliyetlerimizin içerisinde görmüş olduk. Ve daha sonra biz kendimiz Anadolu Ekmek Gıda olarak kendi ekmek fabrikamızı kurduk. Ekmek fırınımız oluştuktan sonra Türkiye'deki pazarda ve piyasadaki yerimizi de aldık. Ve biz tabi o dönemin içerisinde Türkiye'de sadece beyaz ekmek vardı. Beyaz ekmekten itibaren başka ekmek yoktu 2000'li yılların başında. Ekmek tebliği yönetmenlerin değişmesi lazım. Bununla ilgili yasal mevzuatların, çalışmaların yapılması lazım. Tarım Bakanlığı ile ilgili çalışmaların yürütülmesi lazım. Veya Türkiye'deki ekmek üretimi yapan buranın meslek kuruluşları, sivil toplum örgütleri veya buranın işte kooperatifleri, birlikleri, dernekleri, odalarıyla temas içerisine girmek lazımdı. Ve daha sonra biz Türkiye'deki fırıncılık aşamasının Almanya'daki ne durumda olduğunu ve Avrupa Birliği ülkelerinin içerisindeki fırıncılık ve ekmek sektörüyle ilgili Türkiye'deki fırıncılığı bir karşılaştırma konumuna gelmiş olduk. Ama tabii bugün Türkiye'de ekmek kutsal, nimetimiz kutsal, insanın en büyük yaşam kaynağı ekmek. Ama Türkiye ekmek ve fırıncılık konusunda Avrupa Birliği ülkelerinin en sonuncu sırasındaydı. Ve Almanya, Fransa ve Rusya, Moskova ve Amerika, Kanada bu konuyla ilgili dünyada zaten yapmış oldukları uluslararası ekmek, pastacılık fuarları var ve Türkiye bunları takip etme şansı dahi yok. 2005-2006 yılında biz şirketimizi, faaliyetlerimizi büyüttükten sonra ben kendim Bursa'daki fırınlarımızla birlikte Bursa'daki fırıncılarımızla büyük bir desteğini alarak Bursa Ekmek Üreticileri Birliği Başkanlığı görevine geldim. 2007 yılında da biz Türkiye'deki bütün fırıncılarımızı büyük bir yapıya sokarak ve büyük bir teşkilatlanma içerisinde Türkiye'deki tüm ekmek, gıda, fırın, unlu mamulleri ve Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu'nun Genel Başkanlığı görevine seçilmiş oldum. Ve Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu Genel Başkanlığı görevine geldikten sonra ilk yaptığımız çalışmalardan bir tanesi Türkiye'deki fırıncılarımızın vizyonunu, misyonunu ve çalışır ve üretim faaliyetlerini ve ana ham maddenin üretilmiş olduğu sağlık koşullarına tam uygun olması için fırınlarımızla ilgili çalışmalarımız başlamış olduk. Ve daha sonra biz Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu olarak ilk önce federasyonun yönetimi olarak arkadaşlarımızla birlikte Uluslararası Avrupa Birliği, Uluslararası Ekmek ve Pastacılık ve Dünya Tarımsal Teşkilatı'nı, Dünya Sağlık Örgütü'nü Ve Avrupa'daki ülkelerin tarımsal bakanlıklarının ve Türkiye'deki kendi Tarım Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmaların yakın mercek altına aldık. Ve bunlarla ilgili yapacağımız çalışmaların içerisinde Türkiye'deki fırıncılığımızın ne kadar geride kaldığını, teknolojiden ne kadar uzak olduğunu, ara eleman sıkıntılarının ne kadar sıkıntı yaşandığını, fırınlarımızla ilgili mevzuat, ruhsat, yönetmelikle ilgili çok sayıda sıkıntıların meydana geldiğini ve başlıca fırıncılık ve ekmekçilik konusundaki sıkıntıların hepsini temel bir şekilde sıralamasını aldık ve yönetimle birlikte de biz bu çalışmaları yapmak için ilk etapta başkanlığımızın döneminde projelendirmeye başladık bunları. Bir, ekmek tebliğ yönetmeliği değiştirdik. Türkiye'de beyaz ekmek vardı. Beyaz ekmekten sonra artık kepekli ekmek, tam buğday ekmeği, ata ekmeği, çavdar ekmeği ve bunun çeşitleri gibi 80 çeşit üzerinde Türkiye'de tüm fırınlarımızda ekmekler çıkmaya başladı. Ruhsat yönetmeliği ile ilgili mevzuat çalışmalarında çalışmalarımızı sürdürdük. Bugün Türkiye'deki simit dünyaların, kafelerin, bistroların, unlu mamullerin artmasında Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu 2003 yılından itibaren Türkiye'de büyük bir çalışmalarına başarılar imza atmış oldu. Ve bununla birlikte Türkiye'deki alışveriş merkezlerinin içerisindeki metrekare yasaları değiştirip bugün unlu mamulleri sektörü bugün Türkiye'deki tüm hangi AVM'ye giderseniz gidin fırınla mutlaka karşılaşmış olursunuz ve buralarda ekmek üretimleri yapılıyor ve vatandaşlarımız, yurttaşlarımız AVM'lere gittiği zaman da oradaki fırınlarla alışverişlerini yapmış oluyorlar. Daha sonra yine Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu Başkanlığı dönemimizde bizim ekmek israfı ile ilgili çok yoğun bir çalışma başlattık. Türkiye'de ne kadar ekmek üretimi yapılıyor? Türkiye'de ne kadar fırınımız var? Türkiye'de kayıt dışı fırın var mı? Apartman altı, bina altı, bitişik nizam, ilgili ruhsat yönetmeliklerine uygun fırınlarımız ne aşamadır diye büyük bir ummalı çalışma başlattık Türkiye'de ve bu ruhsat mevzuatları ilgili de çalışmalara büyük başarılara imza atmış olduk. Ve daha sonra da Türkiye'de hijyen belgelerini getirerek tüm Türkiye'deki fırınlarımızın hepsini hijyen olarak tarım işletmeleri kayıt belgesi adı altında hiçbir şekilde kaçak fırın kalmaması adına tüm Türkiye'deki fırınların hepsini işletme kayıt belgesinin kayıt altına almış bulunduk. Ve daha sonra Tarım Bakanımız sevgili Mehdi Teker Bakanımızın döneminde 2013 tarihinde Türkiye'de Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu Başkanlığı'nın yine tekrar önderliğinde ekmeklerimizin içerisindeki katkı maddelerini kaldırdık. Yani 17 tane katkı maddesi kaldırdık. Ekmeklerin fermentasyon aşamasına girdiği zaman bayatlamayı daha da hızlandıracak, pişirme konumunda ekmeğin tadımı ve kıvamını daha iyi alması için bütün gelişen endüstriyel fırınlarımızın içerisindeki ekmeğin kalitesinden ödün vermemek için bu çalışmaları yürütmüş olduk. Şimdi şu anda Türkiye'de 120 milyon adet ekmek üretim vardı. 12 milyon adet ekmek israfı vardı. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanlığımız ve Tarım Bakanlığımız ve devletin ilgili bakanlıklarıyla birlikte de Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğümüzle ortak çalışarak Türkiye'deki ekmek israfının çalışmalarını masaya yatırmış olduk. Türkiye'de günlük 120 milyon ekmek üretim vardı. %10 ekmek israfı vardı. %10 ekmek israfını biz tabi hesaplamalarını yaptırdık. Gayri safi milli hasılası olarak da Türkiye'de yılda 2,5 milyar dolara yakın bir paranın çöpe gittiğini tespit etmiş olduk. Daha sonra bunu devletimiz Birleşmiş Milletleri bünyesinde tüm dünyadaki ülkelerle beraber Türkiye ekmek israfı ile ilgili yapacağı çalışmayı ulusal bir kampanya haline getirmiş oldu. Bugün devletin kamu kurum ve kuruluşlarında toplu yaşamın olmuş olduğu yerlerde 50 gramlık ekmekler çıkarttık.
Ve bu ekmeklerimizde ne yapıyoruz? Ekmek israfı önlenmesi için bununla ilgili kitapçıklar bastırdık. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Bununla ilgili çok büyük sosyal projeler götürdük. Bununla ilgili fırıncılarımızı toplantı yaptık. Bununla ilgili toplu yaşamın olmuş olduğu her yerde bu çalışmalarla ilgili ekmek israfını önlemek için hala daha çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Türkiye'nin 250 tane devlet hastanesi, 500 kilometre otoban, 650 bin tane çalışacak SSK'lı prim parasının çöpe gittiğini tespitimizden sonra bu büyük bir milli servetin gayri safi milli hasılasından Türkiye'nin hazinesinden, milletimizin cebinden paranın çöpe gitmesini istemedik ve bununla ilgili de Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu 81 il teşkilatı ve 600 ilçede örgütü bulunan büyük bir meslek kuruluşudur. Türkiye'yi üreten bir kuruluştur. Türkiye'nin ekmeğini üreten bir federasyondur. Fırıncılarıyla, üyeleriyle, teşkilatlarıyla, başkanlarıyla beraber de çalışmalarını hızlı bir şekilde devam ettirmektedir. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu bu çalışmaların içerisinde devletimizin kamu kurum ve kuruluşlarında büyük çalışmalar öncülük meydana getirmesinden dolayı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilgili kuruluşları tarafından da her zaman ön planda yer almıştır ve toplum tarafından da yakın takip edilen bir meslek kuruluşu haline gelmiştir. Murat Kavuncu'nun başkanlığı döneminde 15 yıldır Türkiye'ye, ülkemize, milletimize, devletimize her türlü çalışmalar yapmak için gerek yurt içinde gerek yurt dışında her türlü uluslararası projeleri de yürütmekteyiz. Ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek, Karadeniz İşbirliği Ekonomik İşbirliği Teşkilatımız var. İnşallah Rusya Fırıncılar ve Ekmek Üreticileri Birliği'nin davetlisi olarak Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın ve Rusya Büyükelçiliği'nin organizasyonunda 2021 yılında Rusya'da yapılması olan Karadeniz Ekmek Kupası'nda da Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu Türkiye'yi temsil edecektir orada da. Çalışmalarını ve ekip arkadaşlarını da şimdi şu anda hazırlamış durumda. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu fırıncılarına büyük bir vizyon getirmiştir. Fırıncılığa büyük bir kalite getirmiştir. Fırıncılığın birlik ve beraberliğini sağlamıştır. Ve Türkiye'deki fırıncılarımızı devletinin bir araya getirmiştir. Bugün devlet bazında ve devletin siyasi konumunda da büyük olması gereken başarılı yerlere gelmiştir. Bugün Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu Türkiye'deki gerek hükümetimiz olsun, gerek ana muhalefet olsun veya yavru muhalefet olsun tüm liderleri veya milletvekilleri ve siyasi çalışmalarında birlik ve beraberlik içerisinde tüm projelerini yürütmektedir. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu ekibi, teşkilatı, çalışma arkadaşları, bölge başkanları, odalarımız, birliklerimiz, Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki Fırıncılık ve Unlu Mamulleri Komitesi'ndeki yürüyen tüm sanayici ve iş adamlarımız yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu, Türkiye'deki federasyonumuza bağlı teşkilatlanma yapımızda fırıncılar ve unlu mamulleri ve ekmek üreticileri birliklerimiz ve derneklerimiz ve kooperatiflerimiz ve odalarımız ve ticaret ve sanayi meslek odası komitelerimiz var. Türkiye'de 81 ilimizde ve 25 bin nüfusu geçen 650 tane ilçemizde özellikle de en az 60 fırın ve 40 tane pastane ve unlu mamulleri ve 100 tane üyesini içerisinde barındıracak olan teşkilatlarımızla beraber bugün Türkiye'de 130 bin üyesi olan, Türkiye'de 81 ilde ve 650 ilçede tamamıyla teşkilatı ve örgütü olan Türkiye'deki tek meslek kuruluşu Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu'dur.
Arkadaşlarımız bölge olarak il bazında ve yönetim kurulu üyesi olan il yönetimindeki arkadaşlarımız da hepsi birebir fırıncıdır. Hepsi birebir o bölgenin en büyük sanayici ve iş adamıdır. Ekmek üreticisidir, unlu mamulleridir ya da un fabrikasının sahibidir. O yüzden her biri de çok başarılı çalışmalar yapıyorlar. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu'nun koordinasyonu içerisinde ve genel başkanlığımızın talimatları içerisinde herkes ekmek ve fırın konusunda ne yapılması gerekiyorsa mesleğimizle ilgili tüm çalışmalarını ilinde, valiliğinde, belediyesinde, kendi komitesinde ve federasyonunda talimatlarıyla beraber çalışmalarını yürütüyor.
Peki pandemi süreci çalışmalarınızı nasıl etkiledi?
Malum bildiğiniz gibi 2020 yılının içerisinde tabii ki dünyayı da sarsan, özellikle de Çin'de dünyanın meydana getirmiş olduğu uluslararası büyük bir virüsle karşı karşıya kaldık. Tüm dünya kaldı bunda. Ama tabii ki Türkiye bunu çok başarılı atlattığına inanıyorum ben. Özellikle başarılı bir hükümetin ve başarılı Türkiye'de büyük bir liderin olduğu kanaat içerisindeyim. Çünkü Türkiye'nin altyapısından, sağlık sektöründen, Türkiye'nin uluslararası yurt içi ve yurt dışı tüm çalışmaların içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve bakanlıklar olmak üzere gerekli tedbirlere alındığına ben gönülden yürekten inanıyorum. Çünkü biz de Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu olarak Türkiye'ye bu gelecek olan Covid-19 salgını Sağlık Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımızın yapmış olduğu toplantılardan sonra, vermiş oldukları gerekli genelge ve yönetmeliklerden sonra bizler de Türkiye Fırıncısı olarak, Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu olarak hafta sonu sokağa çıkma yasağında bütün Türkiye'deki yurttaşlarımıza, vatandaşlarımıza en sağlıklı bir şekilde evine hizmet için birliğimizi ve dirliğimizi sağlamak adı altında hiçbir şekilde ticari para, menfaat gözetmeksizin sadece vatandaşlarımıza en sağlıklı bir şekilde hizmet yapmak için tüm Türkiye'de köy, mezra demeden, 300-500 metre demeden her vatandaşımızın ayağına kadar mahallesinden, köyünden, şehrinden fırıncılarımız ihtiyaç sahibi olan tüm yurttaşlarımıza ekmeklerini götürmüşlerdir, yerinde teslim etmişlerdir. Ekmeklerinden ziyade gerekli ihtiyaçlarını da tedarik etme konusunda yardımcı olmuşlardır. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu ekibiyle ve teşkilatlarıyla devletimizi ve hükümetimizi ve ilgili bakanlıkların almış olduğu tüm kararında her türlü devletine, milletine hizmet etmeye çalışmalarını sürdürmektedir.
Sosyal sorumluluk projelerine önem verdiğinizi biliyoruz. Peki çalışmalar şu anda ne durumda?
Biz sosyal projeler bünyesinde zaten Türkiye'deki iadeli ekmekle ilgili en büyük sektör hem ülkemizin hem de Türkiye'deki tarım sektörümüzün ve ekmek sektörümüzün ve fırıncılık sektörümüzün iadeli ekmeği var. Yani fırıncılarımız ekmeğini ürettikten sonra akşam büfesinden veya marketinden tekrar iadeli ekmekler geliyor. Biz bu iadeli ekmeklerle ilgili büyük bir sosyal proje getirdik Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu olarak. Özellikle bizim Genel Başkan Yardımcımız ve Karadeniz Bölge Başkanımız Gürcüoğlu Ekmek Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanı Murat Yüksel'e bizzat benim talimatlarımla askıda ekmek projesi getirdik. Türkiye'de 8 yıldır Türkiye'de belediyelerle, hükümetin belediyeleriyle, muhalefetin belediyeleriyle her türlü çalışmalarımızı, fırıncılarımızı ve başkanlıklarımızı yürütüyor. Mahallesinde, köyünde ekmek ihtiyacı olan her bir vatandaşımız gidiyor, fırındaki toplanan ekmeklerden ihtiyacı olan kadar ekmeğini alıyor, evine götürüyor. Bu çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Ve buna mütakip olarak tekrar yine aynı şekilde tarımsal kalkınmanın içerisinde ve ekmek ve fırıncılık sektörünün içerisinde özellikle iadeli ekmekler konusundaki bayatlayan ekmeklerle ilgili ev hanımlarına yönelik büyük bir sosyal proje başlattık bu konuyla ilgili. Ekmeklerin bayatlayanların tekrar tüketime kazandırılması için. Bunlarla ilgili kitapçıklar bastırdık. Dergileri, yayınlar, kuruluşlar, toplantılar, konferanslar, kongreler, çok sayıda çalışmalar yürüttük ve hala da yürütmeye de devam ediyoruz. Aynı zamanda 0-6 yaş grubunda iyotlu ekmek projesi diye bir projemiz var. Tabii ki bu pandemi süreci girdikten sonra bu projemizi askıya aldık. Özellikle de 0-6 yaş grubunda Milli Eğitim Bakanlığı ve İlköğretim Okullarında anaokulu bölümündeki evlatlarımıza İyotlu ekmek projemiz var. İnşallah bu sosyal projeyi de gerçekleştireceğiz. Pandemi sürecinden ilgili bakanlıklarla ve federasyonumuzun görüşmelerinin sonucunda bu çalışmayı da yürüteceğiz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey ya da üyelerinize bir mesajınız var mı?
Biz Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu olarak şahsımda bana güvenip bana inanan, bana her zaman da oylarını veren, bana da her zaman desteğini esirgemeyen tüm başkanlarıma, yol arkadaşlarıma, ekmek üreticilerine ve fırıncılarımıza, odalarımıza ve birliklerimize, tüm teşkilatlarımıza, tüm Türkiye'deki fırıncılarımıza en kalbi duygularla sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Birliğimizi, dirliğimizi hiç kimse bozmasın. Ülkemize, milletimize ve devletimize ve insanlığa en büyük hizmetleri yapmak için çalışmalarımızı bütün projelerimizle beraber yürütüyoruz.